Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta random hesap alımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ancak random hesap alma kısmımıza geçmeden önce yeni bir haftalık 1450 VP çekilişi daha karşınızdayım. Yeni haftalık VP çekilişimden önce önceki çekilişimin sonucunu hemen göstermek istiyorum. Yeni haftalık 1450 VP çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamankiyle aynı ve çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videoma bir adet beğeni bırak. Video ile alakalı videoma normal 1-2 adet anlamlı yorum yaz dostum. Çekiliş bundan tam anlamıyla bir hafta sonrasındaki videoda açıklanacak. Hepinize bol şans dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi bugün yine Ödepin'den random hesap alımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ödepin'den siz de ucuz ve güvenilir şekilde random hesap almak isterseniz açıklamaların en üstündeki linke tıklayarak satın alabilirsiniz. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi DELİPOP garantili bir random hesap almayı ben aklıma koydum. Ben aklıma koyduğum her şeyi başarırım diye yorumladım. O yüzden öncelikle random hesap kategorisine, oradan da garanti random hesap kategorisine giriyorum ve size bunları hızlı şekilde gösteriyorum. Vakit kaybı olmasın arkadaşlar. Site içerisinde iki adet ayrı kategorimiz var. Bir tanesi Valorant random hesapları kategorisi, bir tane de garantili random hesaplar kategorisi. Normal random hesaplardan almak isterseniz diyelim ki 25 TL, 1.20, 10.30, 50.90, 80 falan tarzında random hesaplar alabilirsiniz arkadaşlar. Veyahut da benim param var ve ben bol kostüm istiyorum derseniz 150-350 kostümü 400 TL gibi bir fiyata alabilirsiniz. Anomaly, Blastic, Sihirpunk, Champions, Ejder, RGX, bıçak falan tarzında garantili random hesapları alabilirsiniz ucuza bir şekilde. Ben bugün ne almak istiyorum biliyor musunuz? Ben bugün DELİPOP garantili bir random hesap almak istiyorum. 90 TL 90 kuruşa hızlı şekilde hesabın açıklamasını yapalım. Oradan da hesabımıza girip inceleyeceğiz. Oradan da dereceli maçımıza gireceğiz arkadaşlar. Hemen hesabın açıklamasını yapıyorum. Her videomda söylüyorum, yine söylemeye devam edeceğim arkadaşlar. Random hesapların maalesef ki garantisi bulunmak. Yani bazı hesaplarda e-posta çıkabilir veya çıkmayabilir, haberiniz olsun. Kostüm garantili random hesaplar için az önce göstermiş olduğum kategoriden, yani tam olarak bu kategoriden ulaşabilirsiniz ki ben zaten tam olarak bu kategori içerisinden DELİPOP garantili bir random hesap almıyor muyum? Tabii ki alıyorum abi. Siz de alabilirsiniz. Diyor ki burada random hesap satın aldım, hesabım nerede? Satın almış olduğunuz random hesaplarınız mailiniz üzerinden sizlere 24 saat içerisinden 48 saat içerisine, yani bir gün iki gün arasında iletilmiş oluyor hesap adı ve şifre şeklinde. Eğer ki mail adresinizde herhangi mail bulamadıysanız öncelikle spam kutunuzu kontrol edin. Yine bulamadıysanız arkadaşlar sizde bulunan canlı destek ekibiyle, bakın sağ altta var, İletişime geçebilir veyahut da Ödepin'e mail atabilirsiniz veyahut da son çağrı olarak yine açıklamalarda linki vardır. Beni Instagram berk_ync hesabım üzerinden takip edebilir ve de Discord adresime gelebilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadar Instagram adresimden de sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Valorant random hesabıma nasıl girebilirim? Kullanıcı ve şifre kullanarak giriş sağlayabilirsiniz diyor. Bu zaten dünyanın en zor şeyi.
Benden görüp hesap satın aldınız ama şifresi yanlış diyor. Bu durumda ne yapacaksınız? Sitemizde bulunan bütün hesapların 1 saatlik şifre garantisi bulunmaktadır demişler. Eğer ki girdiğiniz hesabın şifresi yanlışsa Ödepin'e mail atarak veyahut da bana yine Instagram'dan yazarak ulaşmayı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hesaplar hangi sunucuda satın almış olduğunuz bütün Valorant random hesapların %75'lik yani büyük bir kısmı Avrupa yani TR sunucusuna çıkıyor. Bu arada hesaplarda artık hızlı teslimat var. 15 dakika ile 30 dakika arasında hızlı bir şekilde siparişiniz gelmiş oluyor arkadaşlar. Eğer gelmezse hesabınız ikiye katlanıyor, haberiniz olsun. Yani hesap aldıktan sonra 10-20 dakika 30 dakika içerisinde gelmiş olacaktır. Ödepin gün geçtikçe kendini güncellemeye devam ediyor. Buradan Ödepin'e teşekkür ederiz. Allah razı olsun hocam. Bu hareket zaten biliyorsunuz. Selam. O zaman şimdi hesabımıza girip kostümleri inceleme vakti. Oradan da tabii ki dereceli maçımıza girme vakti arkadaşlar. 90 TL 90 kuruşa DELİPOP garantili random hesabımızı alalım ve oyunumuzda görüşmek üzere, bakalım kostümler ne çıkacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi DELİPOP garantili random hesabımıza giriş yapmış bulunmaktayız. Önce mağaza kısmına, buradan da koleksiyon kısmına patırt diye girmek istiyorum abi. Ve hiçbir şekilde vakit kaybetmeden klasiklerden incelememize başlayalım. Şakyan Çelik klasikle başladık abi. Hücum klasik var, son yolculuk var ve zarafet klasiğimiz varmış. Hızlı bölümcü şortu mor rengi açık bak. Mor rengi sevenler gay şey derneğine.
Bu gay mi?
Herkese evet. <laughs> Ay çocuk şortu, hükümdar, karabasan ve zehirli şortu de varmış derken Frenzler ışık dalgası, Ebruli, elektrik akımı, hükümdar ve uçan dopu Frenzimizde varmış.
Ne kadar komik.
Ghost'lara giriyorum abi. Gümüş avcı Ghost'umuzla başladık. Galaksiler arası Ghost. Su altı ve yapboz Ghost'umuzda varmış. Şeriflerde ışık dalgası şerif var arkadaşlar. Şöyle rengi güzel açık abi. Ahşap, key tak ve şematiğimiz de varmış derken su altı, gümüş avcı ve şematikte stingerlarımız arasında varmış derken Spectre'larımıza çat diye girdim abi. Afet Spectre var. Full artı full. Biz buna bayıldık. Ben editör. Buraya editör kendi kafasını koysun.
Tabii efendim.
Ve siz izleyicilerimiz, biz buna bayıldık aga. Kaydırdım, hızlı bölümcü Spectre ve hücum Spectre'ımız da varmış derken ışık dalgası Baki, Artisan ve Ebruli, bir de hükümdar varmış. Bunlar renk menk açılmış hesapta 105 Radiant ve 122 VP var. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Omega 5. Uçan domuzcuk Caç, Ahşap, Ebruli ve Yapboz cacımız da varken Bulldog'larda hızlı bölümcü Bulldog, Ahşap, hücum, Ki Tek ve su altımızda varmış arkadaşlar. Ebruli Guardian'la Guardian'larımıza başladık. Nitro, Şakiyan Çelik ve Yapbozumuz da varmış derken Phantom, Vandal, Operatör ve bıçaklar bizim... O bıçaklar Delipop gördüm bu arada. Hesap içerisinde Delipop'la ilgili bakalım başka hangi kostümler var. Phantom'lara girdim abi. Asil 2-0 Phantom var. Full artı full. Muazzam kullan abi. Artisan Phantom, Blast X Phantom full artı full. Demiş olduğum gibi arkadaşlar, siz de açıklamaların en üst kısmına Ödepin'den ucuza ve güvenilir şekilde random hesap alabilirsiniz. Blast X'te varmış abi. Hesap içerisinde yok yok. Maşallah hocam. Hızlı bölümcül Phantom, ışık dalgası ve Oni Phantom da varmış. Full artı full. Bundan bir önceki videomuzda zaten Oni Phantom'la oynamıştık abi. Vandal'lara girdim. Gaia'nın intikamı <laughs> Vandal'la başladık. Full artı full. Bak severiz aga. Vallahi Ejder mi?
Patates mi ki oğlum o ne ki?
Ne diyorsun ya kanka? Akar. Gümüş Avcı, Keytech, Nitro. Girelim Marshall'a. Şakıyançelik'le başladık. Artizan şöyle full artı full bir Artizan Marshall var. Ne alaka çözemedim hocam. Hükümdar ve uçan domuzcumuz da varmış derken operatörlerde bir ejder ateşi operatör görüyorum. Full artı full. Hücum operatörü var. Bak bu da full artı full ve Keytech operatörümüz varmış arkadaşlar. Ares'lerde uçan domuzcuk ve yapboz. Full artı full bir yapboz. Yani Killjoy. Seven var mı Killjoy aramızda? Ben sevmiyorum. Vasatın bir tık daha üstü bir ajan falan. Şaka yapıyorum arkadaşlar, öyle bir dünya yok. Benim şakaların kalitesi niye böyle yüksek oldu ya? Ben üst düzey mizah yapıyorum yani. O kadar komik ki Odin'e girdim. <laughs> Gümüş Avcı Odin'de başladık. Işık dalgası, Nitro ve şematik Odin'imizde varken bıçaklar arkadaşlar. Bıçaklar işte o kısım. Hepimizin sevdiği o kısım Delipop Hançer'le başladı abi. Hesap Delipop garantili bir random hesap almıştım ve içerisinden Delipop Hançer çıktı. Muazzam gözüküyor. Hızlı bölümcül karambit full artı full. Hücum bıçağı full artı full. Keytech bıçağı, semavi yelpaze, Şakıyan Çelik ve Valorant Go birinci cilt bıçak varmış. Bu hesap zaten şu anda 1000-1500 TL etti. Hemen rankına ve sunucusuna bakmak istiyorum. Rankı altın 3, sunucusu İstanbul sunucularıymış. Hesabımızda hiçbir şekilde vakit kaybetmeden dereceli maçımıza hızlı şekilde girelim arkadaşlar. Dereceli de görüşmek üzere. Uhu, dereceliye giriyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi DELİPOP garantili random hesabımızla dereceli maçımıza girmiş bulunmaktayız. Kostümlerde bir iki ufak değişikliğe gitti. Mesela Vandal'ı değiştirdim. Ejder taktım. Blastix Phantom vardı hesap için taktım arkadaşlar. Ghost'u ve Şerif'imizi de değiştirmiş oldum şöyle. İlk turdan Phoenix aldım. Şöyle bir falsomu alayım. Falso artı Ghost adam mıdır? Adamın ne bilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Takımımızda Zalım'ın kızı Hamid. Zalım'ın kızı Hamdi mi? Hamdi abi. <laughs> Neyse abi şuradan midden bir başladık bakalım hocam. Kimse yok. Crosshair'im nasıl bu arada? Bence 10 numara cross. Birileri olmasın abicim. Ne oluyor? Mermi sesleri buraya doğru geliyor. Yürü kankam, yürü kankam. Şşş. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Pardon bro.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. İki tane kill'le başladık arkadaşlar. Çok seviyorum abi şunu. Yemin ederim var ya bak. Aa, o da benim. Ah be! Adamın kafasına kafasına koymuş olduğum halde cross'umu vuramadık ama iki tane kill'le başladık arkadaşlar. İkinci turdan Phoenix yani alev çocuğu aldıysak tabii ki alevli bir şekilde Vandal'ımızı da almamız gerekiyor arkadaşlar diye düşünüyorum. Aynen öyle. Gaia Vandal takılıydı. Ben de onu değiştirdim. Çünkü Gaia pek istemedim arkadaşlar. Ejder varken. Harbi ejder varken. Bu arada bundan önceki videolarımda ejder garantili random hesap almıştım vesaire. Ve 20 TL vs 320 TL'lik random hesabı da almıştım arkadaşlar. Kanalımdan izleyebilirsiniz. Oyun A gibime geldi. Bana öyle bir hava verdiler arkadaşlar. Şöyle bir yanıcıma at. Abi o neymiş kardeşim öyle? Çocuk yana yana koşuyor lan. Şurada bak bak. Şurada adam var.
Ne oluyor lan?
Bro o neymiş öyle? Oğlum bak. Canım kardeşlerim dalga mı geçiyorsunuz benimle? Adamları ben niye kovalıyorum kanka, gel buraya. Bu bir. Şu da iki. Aynen öyle. Ben size neden kovalıyorum ya? Bu bir. Bir dakika. Bu iki. Şunu şöyle yapalım.
A'da düştü.
Bu üç ve 4 gelemedi ama 3 tane killimizle beraber muazzam bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Rakip takımı böyle çat çut çat çut. Bebek gibi. Bebek gibi ne alakalı lan? Bebekleri severiz arkadaşlar yani, öyle bir şey yapmayız.
Hocam şöyle kardeşime bir drop atayım. Aynı zamanda bundan sonra demiş olduğum gibi arkadaşlar neredeyse her gün video gelmeye çalışacak kanala, haberiniz olsun. Bak neredeyse her gün diyorum. Yani bu da haftanın bayağı bir gününe tekabül ediyor. Oğlum bu çocuklar çok enteresan oynuyorlar. Umarım FF falan vermezler. Ben FF vermelerini istemiyorum şahsen arkadaşlar. Çünkü ne zaman Gold Elo'da, Bronze Elo'da bir tane maça girsem böyle ilk başlar güzel başlıyoruz ya, 2 kill 3 kill falan filan tarzında. Adamlar bam diye FF'i yapıştırıyorlar ve ben de diyorum ki neden? Hani kardeşim gerek var mı diyorum yani. Selamünaleyküm. Helal lan takım. Selamünaleyküm dedik. Fade kardeşimizin bize bakışı. <laughs> Aa HS'ydi. HS'ydi ama ölmedi. Hop. Nice takım. Oğlum çok hızlı bir maç oluyor arkadaşlar. Şakasız bu arada. İzle abi şunu. <laughs> Bu bir. İkinci de şurada abicim. Aa burada. Bizim base. Evet durum 7-5'e geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi pat diye 7-5'e getirdik abicim. 14 kill 4 tane asistimiz var. Önceki turları tabii görmemiş olabilirsiniz. Çünkü gereksiz gereksiz turlar geçiyor. Ama ben size şimdi bak şov yapma vakti. Flash'ı görüyor musun abi kuşu? Bu kuşu rakibin gözüne sokacağız.
Oha, ne diyor? Ne diyor ya?
Gözüne dedim. Bu ne lan? Yürüdüm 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 yürüdüm. Ya ben o Viper'ı vurmaya gidiyorum ya. Yeter ya. Gel buraya. Allah Allah yani ikinci turdan Berk Yüncü o hamleyi yapar. Ne hamlesi biliyor musunuz arkadaşlar? Berk Yüncü'nün ikinci tur hamlesi Phantom yarım kalkan üstüne falsodur normalde. Ama ben bugün falso değil de ateşten duvar almak istiyorum. Bugün de böyle olsun. Değişiklik. Değişiklik. Editör özel değişiklik. Editör kardeşime buradan. Abu. Ulan oğlum neredesiniz? Neden ki? Oraya neden baktın mesela sen şu anda? Ben sana ses bile vermedim ki. Hadi fullen artık lan. Oğlum. <laughs> Abi. Bu çocuğu. Oraya bir sansür gelmiştir diye yorumladım arkadaşlar. Koşuyorum. Buram çekelim bakalım. Şu bir. İkincisi gelmedi ama olsun arkadaşlar. Arka var mıdır? Arkaya hemen bir lookalım. Yok abi, tertemiz. Lurk öldü kardeşim benim. Hadi sen bir evine. Çıtırdan bir evine doğru yol al bakayım. Şunu da ya, o zaman yaptım sana. Abi. Hop. Tertemiz. Aynen öyle. Oradaki fight biraz enteresandı. Önce vuramadık ama sonra aa bak bu. Aa bu. Kardeşim şuradan bir tane. Hadi bak geldi. Olta geldi. Aynen öyle bak. Olta buymuş arkadaşlar. Tertemiz bir olta. Bir tane daha böyle lavuk yakalamak istiyorum. Tam önünde bak Reinhardt çıkma. Kaç turdan bir Reyna karşımız vuramıyoruz çünkü. Tamam bak ama sen böyle gelirsen ben burada shift basmış halimdeyken ben bir güzel kayarım. <laughs> Nice. Bu da şöyle. Tertemiz. Aynen öyle bak bu bir. Onu bıçakla lan. İntikam alındı, helal lan sana. Helal lan, intikam alındı. GG.
27 kill 5 tane asistimizle beraber 10 numara Delipop garantili hesabımızla oynadığımız güzel mi güzel bir maçtı arkadaşlar. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bu da böyle Ödepin'den açıklamaların en üst kısmından size satın alabilirsiniz. Ucuza ve güvenilir şekilde Delipop garantili bir random hesap alıp dereceli maçı girip incelediğimiz güzel mi güzel videoydu. Umarım videodan bolca keyif almışsınızdır. Şahsen ben aldım. Yeni başlamış olan VP çekilişime katılmayı unutmayın. Aynı zamanda beni Instagram berk_ync hesabım üzerinden ve Discord adresim üzerinden takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.